Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slendrina The Cellar'ı oynayacağız. Geçen iki gün önceydi sanırım. Bir tane <clears throat> video paylaştım ve videoda dedim önerdiğiniz bir oyun varsa dedim yorumlarda yazın. Birisi bunu önermişti. <clears throat> Bunu çoğu yerde görmüştüm ama hep merak etmişim acaba nasıldır. Aa. Aa, yemin hatırladım ben bu şarkıyı. Şey, bir videomda var. O videoyu ben yorum kısmına atacağım. Linkini siz oradan basarsınız. Hani Granny'de şey yapıyorsunuz. Ayıcığı beşe koyduğunuzda bu ses. Aga ben bu sese bayılıyorum. Yemin billah bayılıyorum. Neyse. Play diyoruz. Ee, şimdi Color bir, Color iki, Color üç. Şimdi biz Color bir'den mecbur oynayacağız. Hard, Easy, Medium ya. Medium'cuyuz biz. Bir de akşam gece gece çekiyorum. Saat kaç? Saat yemin yirmi iki. Hani gidip de kandırmam diğer YouTuber'lar gibi. Saat üçte bunu çektim abi yirmi iki. Kitap toplayacağız. Box. Ne diyor? Ay bunun hassasiyeti çok şey. Evet, topla. Şimdi bundan başladık. Evet, ilk kitabımızı nasıl alıyoruz? He. Şimdi dokunma mokunma yok. Yaklaşma var. Anam. Hayır. Lan bir an korktum ha yeminle. Tamam, okey. Açılmıyor bu. Tamam. Tamam, sakinim. Dur. Sesi biraz daha yükselttim ki korkaya. Hatta daha fazla yükselttim korkaya. Ana. A abi. Boş. Boş. Oğlum neredesin? Tövbe. Bismillah. Kalbim duracak sanırım. Şöyle yapam da. Ana. Kanka. Kanka ayıp oluyor ama. Şunu gir. Açmıyor. Ee, umarım arkamızdan gelmez. Lan bu kulaklık sürekli düşüyor kulağımdan. Kanka, kanka. Ya düşme bir. Heh. Evet, bir tane burada. İkinci. Açıl. Üç. Yok. Şimdi ben bu haritayı da bilmiyorum. Bu açılmıyor. Açıl. O biraz şu an tedirginim. Belki de şu ana kadar oynadığım... Ana! Ee!
Kaçamıyoruz da. Bu nasıl iş? Aa, kalktım. Tamam. Abla, abla. Tamam. Bir şey kilitledi ama. Buraya bakmıştık sanırım. Arkadaşlar şu ana kadar belki kaç oyun korku oyunu oynamışım bilmiyorum ama bence en korktuklarımdan birisi. Bu hatta en korktuğum diyebilirim. Hani bir an çıkıyor. Evet, kapı burada. Aa. Wow. Al bunu. Şimdi ben fazla bilmediğim için hani bilmediğim şeyler yapabilirim. Tamam, okey. Şimdi burada iki tane aldık. Okey. Dört tane oldu. Dört tane daha bulmamız gerek. Geri çıkalım. Ben <laughs> baya bir heyecanlandım. Dur. Bura yok. Tam geri çıkalım. Şimdi biz buralara baktık. Okey. Şimdi bu açılıyor mu? Evet. Bir anahtar daha aldık. Okey. Yavaş yavaş öneri, ön, öneriyoruz ne? <coughs> Yavaş yavaş öğreniyoruz. Bu. Tamam. Şimdi bulduk anahtar, başka yok. Abla, abla. Lan bu buraya gitmedi mi? Şu arkadaşlar ben biraz biraz değil baya baya soğukkanlı birisi olduğumdan dolayı ana fazla korkmuyorum. Ee, onun için dur ben yine buradan gideceğim. Burada yol yok muydu? Yok. De. Ben e, soğukkanlı birisi olduğum için hani fazla korkmuyorum. Sadece ürkeliyorum. Yanlış gidiyorum. Arkadaşlar insan biraz uyarır der. Yanlış yoldasın dostum. Neyse okey, buralar bitti. Bismillah. Tamam, şimdi buradan gideceğiz. Hangi yol? iki mi bir mi? Neyse ikiden gidelim ya. Bak bir kapı açılmıyor. Şimdi bir anahtar da bulsaydık açardık. Biz o zaman ilk yoldan gidelim. İçime bir ürperti girmiş yemin billah. Hangisinden? Şimdi buradan gidelim. Şu az çok yollar aklıma girdi. Ay bismillah. Tamam. Tamam. Hadi. Ee, buraya bakmıştık sanırım. Evet. Çıkak mı abi? Oha, bunlar açılmıyor.
Maşallah. Neyse biz diğer yoldan devam edelim. Şuradan gidelim. Lan. Lan yol bitmiş. Okey. Okey bro. Aslında yanlış yaptım ya. Anahtarı aldığım anda gidip o diğer kapıları açmalıydım ben. Yanlışlık yaptım ya. Öf öf. Şimdi buraları da bilmediğim için. Sen buradan yanlış yol. Şimdi arkadaşlar ben yes diyorum. Şimdi bunu biraz daha iş yapacağım. Hard Hard modundan oynayacağım. Şimdi. Ha, bunlar da açılıyormuş. Aga vurmamız yeterliymiş. Ben vurmadım ki az öncekilerine. Bak vuruyorsun açılıyor. Neyse vallahi hard modunu oynadım. Tamam. Bir kitap. Lan. Abla. Merhaba.
Ne oluyor lan? He?
Hey. Gitme lan. Aa, anahtar. Okey. Okey. Korkmuyorum. Korkmuyorum. Ana. Anam. Anam anam anam. Korkmadım lan. Game over. Bitti. Wow, bitti. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ben bunu bir daha çekmeyi düşünüyorum çünkü bayağı eğlenceli bir oyundu. Bu arada e, önermek istediğiniz oyunlar falan varsa e, <clears throat> yorumlar kısmında bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.